Ya bir daha bu şans geleceğini düşünmüyorum. Hani kızınız da yanınızdayken ben niyetim ciddi bu arada. Yani sizi sizden istiyorum e, kızınızı. Niyetim gerçekten ciddi. Kızınız değil mi?
Hangisi? Yok.
Ha değil mi? Yanlış kişiden istedim.
Tanıyor musun sen?
Yok.
Tanışıyor musun?
Yok, tanışmıyoruz.
Nasıl isteyeceğim tanışmadan?
Öyle ben anlık.
He, anladım.
Abla sen bir konuşsana. Yardım. Pardon. Pardon. Bir şey söyleyeceğim. Annem yanımda da.
Dürüst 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 konuş.
Ya benim ben benim bir maruzatım var da. Annem de yanımdayken şey yapsın.
Yok yok, ben annesi değilim, yanlış var.
Neden yalan söyledin?
E, abla hadi ya.
Ben senin annen değilim, tanımıyorum seni.
Abla, abla hadi çaktırma ya lütfen.
Yok hayır olmaz. Yalan, yalana gerek. Eğer ki beğendiysen dobra dobra söyle.
Ama anne olunca şey oluyor onda.
Ama olmaz, hayır.
Bir günlük annem ol.
Değil mi? Beğendi bir gün olmaz. Öğrendi nasıl bir gün kaldı değil mi? Çok beğendi.
Annesi değilsiniz değil mi?
Yok bir tane. Eğer bak şimdi beğendiysen açık açık arkadaşı teklif et. Evet veya hayır.
Ha, sen benim mi yani?
Hı hı.
Yok yok. Yok ya, öyle bir şey yok.
E ne?
Abla ya.
Ha.
Niye böyle yaptın?
E ne yapayım? Ne diyeceksin? Beğendim dedin. Kızını dedin.
Utandım ama. Sıkıntıya çok girdim.
Hayır.
Senin fermuarın mı açık? Pardon. Senin fermuarın açık herhalde. Pardon. Fermuarın açık.
Bana mı söylüyorsun?
Hanımefendi. Açık kalmış da içerisinden bir şey düşer diye söyledim.
Tamam, sağ ol, teşekkürler. Ben duymadım bana söyledi.
Bu arada tanışabilir miyiz? Size söyledim mi sandınız?
Öyle diyorsun ki duymuyorum falan diyorsun ya, bana söylüyorsun diyorum bir yandan.
Küs müyüz? Ya o gün söylediğim şeylerden dolayı çok utanıyorum. Yani bir daha böyle bir şey olmayacak, söz veriyorum. Ama bak şöyle söyleyeyim. O gün söylediğim şeyler o günde kalsın. Asla yani küs olmayalım, küs olmak istemiyorum.
Ben şimdi bakıyorum burada kimse yok diyorum, bana bir şey söylüyorsun. Ben de bana söylüyorsun zannettim.
Bir şey söyleyeceğim. Küsmeyelim ama.
Niye küseceğiz ki?
Ya ben barışmak istiyorum.
Hayırdır? Sen de küs, tanışıyor muyuz biz?
Hı?
Tanışıyor muyuz seninle?
Hayır.
Evet.
Kimse küsmesin ha, benim derdim o.
Ha pardon pardon doğru.
Aha. Güzel bir yaklaşım.
Zaten iyi bir şey değil.
Hı.
Küs müyüz? Yani geliyorsun, haber vermiyorsun. Farkında değilsin, bu davranışların beni çok kırıyor. Sana diyorum. Bilmiyorum, buraya geliyorsun, bir şey söylemiyorsun.
Ya direkt selam vermem mi gerekiyor?
Sizinle fotoğraf çekilmek istiyorum da mümkün mü böyle bir şey?
Sağ ol.
Sizinle fotoğraf çekilmek istiyorum da mümkün mü böyle bir şey? Tamam. Abiye verelim, çeksin bizi.
Tamam, çekeyim.
Şu beyaz noktaya basıyoruz değil mi?
Ha evet evet.
Şöyle sarılsam sıkıntı olur mu sizin için?
Yani çok samimi olmayalım ama şu şekilde.
Dokun, dokunabilirim yani.
Tamam şu şekilde.
Çekiyorum.
Kokunuz çok güzel bu arada. Tamam.
Buyur. İki kere çektim.
Peki yeni sezonda oynayacak mısınız dizide?
Ha evet yeni sezonda varım.
Siz de oynadınız sanki abi.
<laughs> Yok, ben emekli işçiyim.
Aa, Netflix'teki dizi değil mi?
Ha evet evet evet.
Sevgiliniz falan yok. <laughs> Abi bir şey söyleyeceğim. Ya biz kamera şakası yapıyorduk da size söylüyormuş gibi yaptım. Arkadaşım da orada bir oyuncu.
Evet.
<laughs> ee, siz üzerinize alınıyorsunuz.
Evet.
Aslında ona söylüyorum. Hani göz teması böyle boşluğa kuruyorum abi.
Evet. Ben de oyuna dalmışım, tam anlamıyorum.
Abi şuraya el sallarsan çok seviniriz. Teşekkür ederiz. Memnun oldum. İsim neydi?
Yavuz.
Emirhan benim de.
Ben
Gizem.
Gizem ben.
Ya bir yandan da bozmak istemiyorum. Bir sıkıntısı mı var? Hasta mı acaba diyorum.
Var.
Bir şey mi var diyorum.
Var maalesef yani yapacak bir şey yok ona. Ona engel olamıyorum.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun ne diyeyim.
<laughs> Bak abi şurada kameramız var. El sallarsan çok sevinirim.
Ciddi misin?
<laughs>
Kamera nerede?
Orada.
Ha.
<laughs> Teşekkür ederiz. Kusura bakmayın. İsim neydi?
Rica ederim. Hem bana bakmıyorsun.
İsim neydi? Evet. Boşluğa bakıyorum aslında.
Evet.
<laughs> İsim neydi abicim?
Recep.
Emirhan benim de çok memnun oldum. Küsmek iyi bir şey değil abi.
Herhalde.
Küsmeyelim o yüzden. Tamam.
Tamam küsmeyiz.
Lütfen. Rica ederim.
Küsmeyiz tamam.
<laughs>
Tamam hadi gel barışalım gel.
Tamam hadi gel.
Barış.
<laughs>